Lan Orhan! Sen ne ara böyle bir adam oldun ha?
Ne ya?
Sokak serserilerinden farkın yok. Marifet mi zannediyorsun lan sen yaptığını?
Ya abla adam kendisi söyledi ya. Resmen Selin'e aşıkmış.
Aşıksa aşıkmış. Sana ne? Kıza sarkıntılık mı etti? Bir şey mi yaptı? Orhan'ı bırak gel benimle sevgili mi ol dedi.
Ha bir de onu söyleseydi. Onu da deseydi artık beni mahpuslarda ziyarete gelirdiniz.
Al işte. Başımıza ne geliyorsa sizin gibi böyle erkekliği dövüşmek zanneden mallar yüzünden geliyor.
Helal olsun Zeynep, iyi söyledin.
Yeter ya. Vallahi yeter. Allah Allah ne, ne gittiniz çocuğun üstüne? Sonuçta erkeklik gurur diye bir şey var. Siz anlayamazsınız bunu.
Helal olsun enişte!
Sus lan!
Abi sana inanamıyorum ya.
Ne?
Fatih, senin o dediğin şey gurur değil, tamam mı? O ego. Gururlu bir adam dövüşerek bir sorun çözülmeyeceğini bilir. Kavga etmek kolay. Ya dayak yersin ya döversin. Ama bir sorunu konuşarak çözmek akıl fikir gerektirir, zeka gerektirir. O da sende yok.
Abla vurma ya.
Sus!
Ya Allah Allah bunu sen mi söylüyorsun Zeynep? Adamın kafasında vazoyu şey yapmıştın İhsan'ın.
İhsan kim? Vazo ne ya?
O başka, bu başka ya.
Doğru o başka bu başka. Ellerine sağlık o konuda. Yok başka o başka. Başka bir şey.
Adam mı dövdün abla?
Ya hayır canım, Amerika'daki bir olay bu yani. Ayrıca o vazo değildi, şişeydi.
Düğün gecesi yaşanan olayın kapanmasını istiyorsan.
Bu mesajdan kimseye bahsetme. Yarın göndereceğim adrese gel.
Hayırdır? Çete liderlerinden yeni görev mi geldi?
Yok ya ne, ne çetesi ya şey Ali mesaj atmış mesaj atmış yani kahveye gel diyor, fayansları yeniliyoruz diyor, gel yardım lazım diyor.
Sana kimden mesaj geldi Fatih? Kulübe mi çağırıyorlar gel tenis oynayalım, golf oynayalım diye?
Yok reklam. Amerika'dan enerji güç verici hap. Benim ihtiyacım yok. Gidelim mi?
Sen tuş kilidi şifreni mi değiştirdin? Kaç yaptın sen tuş kilidi?